Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün birlikte oyun oynayacağız.
<laughs> Tamam tamam yeter.
<laughs> Konuşamadım. Ee, şimdi evet, destemize bakalım.
Arkadaşlar bugün klasik mücadele oynayacağız. Ace'imiz bu şekilde. Buradan tanıdığın kim var?
Şu silahşörü tanıyorum. Seviye yükseltmiş silahşörde.
Aşkım bak, silahşör değil o.
Ne?
Şövalye.
<laughs> Ne farkı var?
Silahşör. Bak silahşör nerede silahşör? Tüfek sıkan, sıkan abla bak bu silahşör.
Ha, üf, ne bileyim ben.
Tüf tüf yapıyor.
Tamam neyse, bir şey olmaz.
Bu şövalye.
Devam edelim.
Başka başka kim biliyorsun?
Orada ee, Küçük Prens'i biliyorum.
O hangisi?
üç üç iksir olan. Ama yukarıdaki oklar.
Tamam. Tamam.
Okları biliyorum.
Tamam. Boş ver, gerisi yeri.
Ee, bir de dur dur şu da yıldırım. Onu da biliyorum.
Yıldırım.
Evet, onu biliyorum.
Büyüleri biliyorsun.
Evet, onları biliyorum.
Tamam. Hadi başlayalım bakalım.
Bu desteği ben ilk kez görüyorum bu arada. İlk kez oynayacaksın bu desteğiyle sanırım.
Bu yok, ara sıra oyunu. Bu mücadele destem.
Hmm.
Rakibe de bol şans diyelim.
Size de bol şans.
Hadi bakalım maçı sen anlat.
Tamam, rakip şu an bize binici gönderdi. Bir tane de bir şey gönderdi. Biz avcı attık ona. Bir de şövalye attık.
Aa, abi nasıl nasıl vurdu ya?
Ah, ateş topu gönderdi bir de.
Neyse şu bini
Sen oraya bence küçük prens atıp abisini çağırmalıydın.
ama bak şimdi küçük prens atsam
Bunun topu çok mu güçlü? Hemen öldürdü bizimkini.
yok, bizimkilerin canı az. Şimdi bak ben bunu atınca bakalım ne sağlayacak.
Ha. Dev goblin.
Bak şimdi topu gitti.
Aynen, küçük prens de gitsin. Hop.
Tamam. Küçük prensin abisini.
Bazukalı var bunda da.
Bak bozukalı yok.
Bu o değil mi?
Bu silahşör işte.
Anladım.
Sıkan. Bak kuledeyiz.
Tamam. Şu beyaz mavili ne?
Kurtar. Hadi be. Küçük prens kurtaramadık.
Tüh.
Şimdi ama adam binici atacak. Bize bayağı vuracak. O yüzden bin, binici atmadan şunu keselim bence.
Barbar varıyor.
Tamam.
Hı hı.
Tamam şimdi avcıyı her zaman elimizde tutmamız lazım ki bak. Mesela binicinin önüne koyacak.
Binici attı.
Tamam yapacak bir şey yok. Orada iki tane falan vuracak en az. İyi tamam, iki tane vurdu en fazla.
Ama hep şey de atıyor yani, ateş topu da atıyor.
Güzel. Şimdi ateş topu atıyor. Güzel. Hem bizim dört iksirli alıyor hem kuleye vuruyor da. Bakalım nereye kadar atacak.
Şu ıı, o ne?
Bu kıvılcım.
Hı hı.
Mesela bak şimdi bunu da atayım gör. Bu mesela yük, yüklenme saniyesi var.
Elektrik mi atıyor?
Bak yüklendikten sonra çok güçlü bir şekilde vuruyor.
Hı hı.
Şimdi göreceksin.
Anladım. Şimdi hepsini alır mı mesela bu?
Bak. Ee, yan yanaysa şeyler, Allah'ım silahşör kuleyi görmüş.
Hop öldü.
Şaka gibi.
Aa, aldı kalemizi.
Kalemizi aldı evet.
Biz de onun kalesini alırız.
Almaya gidiyoruz bakalım. Şunu vurmamız lazım.
Bence alırız. Aynen, oraya bir yıldırım.
Yıldırım atarsak bu kuleyi görecek. Orada şu orada bak orada şövalye attım.
Aynen bak, biz onun aldık gibi geliyor bana.
Şövalye, silahşör kuleyi gördü. Yoksa o benim orayı kolay kolay alamazdı.
Aldık. Evet.
Şöyle küçük prensimiz ölmesin.
Aynen.
Güzel. Şimdi evrimli şövalyemiz de döndü. Onu bir öne atalım.
Hmm, bizim şövalyemizin evrimi mi var?
Bak bak.
Aa, hızlı koşuyor.
Evrimli. Şimdi bak şeyi kurdu.
Şu maviliğe ne demiştin aşkım?
Silahşör.
Mavili de mi silahşör?
Bu silahşör, o buz golemi.
Ha, buz golemi, onu sordum.
Buz golemi çok az bir hasarı var ve tank olarak kullanılıyor.
Anladım. Bak yine ondan attı. Onun iksiri de mi düşük?
İksiri düşük, iki iksir o.
Anladım. Bak öğrenmişim bir şeyler, görüyor musun?
Şu an maç bize bakıyor bence. İşte mesela bak şöyle keselim biniciyi. Kesemedik. Ha, kestik. Tamam, daha vurma.
Oraya bir yıldırım atsak ha, öldü zaten.
Güzel. Şimdi vur bir tane ona. Adamın bir tane daha vur.
Bak şu şeye gitse.
Bak.
Heh, aynen öyle.
Böyle.
Bence de onu yap. Hop hop.
Güzel.
Şunu bir daha bizim şeyimizi yemesin.
Şimdi
Bu iskeletler çok bir şey yapmıyordu zaten. Değil mi?
evet.
Ama bitti canı.
Böyle ortadan atalım. Şimdi adamı savunarak kazanabiliriz.
Hı hı. Ama kayaya atak da yapmamız lazım. Onun ana kulesi de açık bu arada. Bizimki açık değil.
Bizimki de açık açık.
Açık mı? Ha.
<laughs> Şey oluyor ya.
Görmemişim.
Bir kule alınınca ana kule de açılıyor.
Direkt açılıyor mu öyle olunca?
E tabi.
Anladım. Y Yıldırımın iksiri bayağı yüksekmiş.
Şimdi binici gelecek. Yıldırım altı x. Çünkü güçlü bir büyü.
Anladım.
Bak bu sefer binicisi hiç vurmadı.
Hmm.
Şöyle bir girelim.
Bak iki tane attı silahşör.
O silahşör.
O bayağı sert vuruyor ya.
Silahşör çok.
Biz onun kalesine bir atak yapabilsek.
Şu an o da bize çok yapamıyor. Biz de onu yapamıyoruz.
Evet. Bir küçük prens yollasana onun öbür şeyine. Bak, öbür kuleye küçük prens atalım. Bir de savunalım.
Çok iyi oldu bu. Şimdi buna bir üç taşa gidelim mi? O çünkü hep iki taşı koruyor.
Olur.
Bak. Şöyle atalım bir de.
Barbar varili.
Yıldırım. Şu silahşörü alalım. Tamam. Şöyle bir ileri doğru. Hadi aslanlarım. Hadi bakalım.
Şu öbür kule, kuleyi bir görebilsek.
Şimdi ne yapacak? Tamam. Kafasını karıştırdık.
Hı hı. Aa, evet.
Şövalye çok vurur. Şövalye çok vurur.
Onu alır mıyız peki sence?
Şövalye çok vurur. Aldık.
Aldık. Ama neden öyle oldu?
Aldık.
Bir anda düştü.
İşte bak adamın kafasını karıştırdık.
Hmm.
Çak senin sayende. Hiç hiçbir işe yaramıyorsun ya.
Gerçekten mi? Ya öyle deme.
<laughs> Taktik versene oynarken.
Verdim. Küçük prens atalım dedim.
Arkadaşlar bu arada klan oluşturduk. Klana gelip benimle oynayabilirsiniz. Videosunu çekip paylaşırız.
Hem de eğlenmiş olursunuz.
Bakalım beni kimler yenebilecek. Kupam düşük ama bakalım oyunum da kötü mü olacak.
Bir savaşa daha girelim hadi.
Şimdi ikinci maça geçelim. Bu maçı kazanabilecek miyiz acaba?
Bu arada herkese mutlu yıllar. Umarım sağlıklı, başarılı bir yıl olur.
Amin. Amin.
<laughs>
<laughs>
Arkadan şövalye.
Arkadan şövalye attı. Şimdi bizim Kıvılcım onu çok rahat alacak tabii ki de bir şey atmazsa.
Hı hı.
Bak yıldırım attı.
Aa.
Bak yıldırım attı. Ben tersten şimdi dev goblin attım. Bakalım dev goblin'e ne atacak? Çünkü yıldırım altı iksir. Aa. İksiri kalmadı aşkım. İksiri şunu yetiştirirsek. Şövalye öne geç. Aslanım benim. Bir de şunu atalım. Vur ona bir tane. Aferin oğlum.
O kartopu da atabiliyordu.
Hadi Kıvılcım. Hadi.
O da mı büyü?
Kartopu da büyüyor. Kıvılcım'ın canını görüyor musun?
Hmm. Evet, o bayağı geç doluyor.
Canı yok.
Ama bayağı aa.
Bak Kıvılcım iki vuruşta aldı kuleyi, gördün mü?
Oha, evet.
Sıfır canla.
Çok iyi.
İşte bu da birazcık şans oldu. Bak. Böyle basit bir şekilde.
Atak yapalım.
E aşkım adamın adamın kulesini daha yeni aldık.
Zaten canı kalmadı.
Bir sakin ol ya.
Olsun.
Bak o da dev goblin oynuyor.
Hmm.
Keşke buradan atabilseydik. Dur.
Küçük prens ve ok gönder ona. Bence.
Şurada hemen bir eritmeye başlayalım onu.
Hı hı.
Aha aynı desteği oynuyoruz.
Ama onun şeyi, şu elektrik atan onun canı az herhalde.
Bak şimdi ben onun dibine avcı attığım için Kıvılcım kuleye vurdu, gördün mü yine?
Hop bak bir daha vursun alacağız onu.
<laughs>
Tüh.
Ee, şimdi şöyle. Aynı kart.
<laughs> Beyaz bayrak sallıyor.
<laughs> Kaybetti ya.
<laughs>
Bakalım oraya ne atacak. Bırak, bıraktı ya bence.
Ana kalesini alabilir miyiz acaba?
Alırız şu an. Yıldırım attım an oyun biter.
Atsana. Olmuyor.
Kıvılcımla bitirelim. Şövalye yetecek mi? Yeter.
Yıldırım at hadi.
Yıldırımla bitirelim.
Ha, tam ortaya at, ikisini de vursun. Aynı anda.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi, izlemeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın.
Evet yani yorumlarda video fikirlerini de söyleyebilirsiniz. İstediğiniz. Onları da çekmeye çalışırız. Ben bu mücadeleye devam ederim. Bakalım arttırmaya çalışırım galibiyeti. Dün oynayayım dedim. sekiz bin beş yüz dokuz bin kupalı insanlar geldi biraz. Biraz tokatladılar. Biraz ben tokatladım.
<laughs>
O şekilde. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Mutlu yıllar.